Arası neyse.
Teheccüd mü abi?
Gece namazı diyorum abi.
Ya. Ramazan'da oluyor muyum? Zaten
<laughs> Abi bizim işimiz zaten Arif Hocam.
Evet. Bu Halil İbrahim hocamın bugünkü veda partisi gibi düzenlemiş olduğumuz hocalarımızın toplantısıyla arkadaşlarımızın hocamın son 3 günü bugün.
<laughs> hocalar fırsat veriyor. Ramazan'da zaten uyumuyor. Teheccüd kılalım daha kılmayız.
Evet.
Evet hocam. Son 2 yılda, 3 yılda burada neler geçirdiniz? Nasıldınız?
Elhamdülillah. Ramazan'da 2012 Ramazan'ında son dakika haberiyle geldik görevimize, Bismillah dedik, başladık. Görevimizi tamamlamanın vermiş olduğu mutluluk ile kısmen buruk da olsa memleketimize dönmenin mutluluğu, heyecanı içerisindeyiz.
Çorba da
Böyle karmaşık duygular içerisindeyim biraz da. Gitmenin mutluluğu, ayrılmanın vermiş olduğu acı.
Evet.
Allah razı olsun arkadaşlarımızdan, beni yalnız bırakmadılar. Efendim, değişik platformlarda bir araya geldik ama bu biraz daha anlamlı. Beni yollamak için, memleketimize uğurlamak için bir araya geldiler. Hepsinden Allah razı olsun diyorum. Hepsine mutluluklar diliyorum. Kalan sürelerini huzurlu bir şekilde tamamlayarak memleketimizdeki asli görevlerine dönmelerini, bu mutluluğu yaşamalarını diliyorum inşallah Teala.
İnşallah. İnşallah hocam. Evet Özgür hocam. Halil İbrahim hocamı nasıl tanırsınız?
Baş şeflerden hocamız. Ondan sonra aynı durumdayız. Tabii Halil İbrahim Hocam yaş itibariyle de biraz bizden daha geçkin. Ama gerçekten çok samimi bir abimiz.
Elhamdülillah.
Evet.
Allah razı olsun.
Biz böyle çok birlikteliğimiz olmadı ama son zamanlarda birbirimizi aradık.
Elhamdülillah.
Şöyle bir 20-30 dakikalık bir sohbetlerimiz oldu.
Evet. Evet. Allah inşallah devamını getirir inşallah.
Allah razı olsun. Gerçekten hani ben bundan sonraki hayatında huzur ve mutluluk diliyorum. Tekrar çocuğuna da geçmiş olsun.
Evet.
Dileklerimizi buradan söylüyoruz. İnşallah o da izler bunu. Başarılar diliyorum bundan sonraki hayatına. Rabbim kaza bela musibet göstermesin.
Aynen. Cümlemize.
Evet, gönül zenginliği versin hepimize, kendisine.
Aynen.
Allah razı olsun.
Evet, eyvallah. Evet hocam.
Evet, ben de Waltrop Mimar Sinan Camii din görevlisi Mustafa Keskin.
Evet.
Bugün İbrahim Hocam'ın hakikaten bu anlamlı günde beraber onun bu sevincine ortak olmaya geldik.
İnşallah.
Dolayısıyla İbrahim Hocam'la biz takriben 2 senedir beraberiz.
Evet.
Hakikaten çok hoş, güzel abimiz. Allah razı olsun.
Allah
Allah razı olsun.
Onun çok tecrübelerine istifade ettik.
cümlemize.
Zaman zaman işte toplandık çay sohbetlerinde, güzel sohbetlerinden de hamdolsun istifadede bulunduk. Dolayısıyla inşallah bizler de bu güzel günü aynen hocam gibi yaşarız.
İnşallah.
Hepimizin sayılı günleri var.
Evet olsun. Evet.
Evet.
Allah bu tabloyu yaşamayı nasip eylesin inşallah.
İnşallah hocam.
Rabbim bundan sonraki görevlerinde de hocama başarılar diliyoruz. Allah başarılar versin. Allah inşallah çoluğuna çocuğuna kavuştursun inşallah.
İnşallah. Amin. İnşallah. İnşallah.
Evet.
Evet. Buyurun hocam.
Allah la ilahe.
Evet, Halil İbrahim Karaman hocamla birlikte zaten Türkiye'den tanışıyoruz. Buraya geldiğimde yani sevincim biraz daha arttı.
Evet.
Neden derseniz çünkü hani aynı müftülükte görev yapıyoruz.
Evet.
Aramızdaki mesafe 1-1,5 kilometre.
Evet.
Daha önceden de sohbetlerimiz oluyordu.
He.
Tabii.
Yani birbirimizi gördüğümüzde en azından yani gurbet, evet orayı hatırlıyoruz.
Gurbet elde daha bir değişik oluyordu. <laughs> Evet.
Yani ben hani aynı yerde görev yapıyor diye değil, gerçekten Halil İbrahim Hocam'ın yani
Size şeker verdim mi? Kusura bakmayın dalmıştım. Şeker aldınız değil mi siz?
Aldım.
manevi yaşantısı inşallah bizlere de aksetsin diyorum yani.
İnşallah.
Öyle bir maneviyat var.
İnşallah hocam.
Allah selamet versin.
Cümlemize inşallah.
Duasını almak için, efendim burada birlikte bir muhabbet yapmak için ve hani zaman gelecek aynı konum biz de yaşayacağız.
Bir tazeleyek mi?
Evet.
Bizden önceki arkadaşlara böyle nazik bir görevimiz olsun ki Allah da bizlere, bizler gitmemize yakın bir zamanda böyle arkadaşlarımızı bize göndersin.
Evet. Amin.
Bunu biz yapmazsak bizden de Allah göndermez. Bu yani ekersen biçersin.
Evet.
Manevi anlamda diyorum tabii.
Evet hocam. Evet.
Hem de istesek yani arkadaşlarla bir araya gerek çay içek desek Almanya öyle bir yer ki zorlanıyoruz.
Evet hocam.
Bir vesile oldu bir araya gelmemiz. Halis hocamız, İsmail hocamız, sizler, Mustafa hocam, Özgür hocam.
Evet. Evet.
Bir vesile oldu. Bu vesileyle de yani birbirimizi en azından görevliler olarak bu ortamda çay içip yüzlerimizi görmemiz birbirimizi bize ayrı bir moral verdi.
Evet.
Ve sizlerin de bizlere karşı bu misafirperverliğini hocamızın yanında beraber olmanız bizi daha da mutlu etti.
Evet hocam. Rica ederim.
İnşallah böyle yere Cenab-ı Hak ileride uzun süreli görevli nasip etsin diyorum.
Rica ederim. Bizler de öyle hocam.
Ben bu duayla kapatıyorum.
İnşallah.
Halis Hocam size gelsin sıra.
Evet. Evet.
Evet,
Buyurun.
Halis hocam.
ben öncelikle Halil İbrahim Hocama çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Kendisinin yani kendisiyle bizim iletişimimizde, buluşmamızda tek dezavantajımız biraz mesafenin uzak olmuş olması. Eğer bize biraz da yakın olsaydık birbirimize mesafe olarak, zannediyorum biz nerede buluşalım?
Bol bol köfte yerdik yani.
Televizyonu mu kapat?
Halil Hocam'ın orada buluşalım derdik.
Evet.
Haza imam diye, ben yüzüne diye demiyorum.
Allah razı olsun.
Haza imam. Çünkü Avrupa'da özellikle ben din görevlisi arkadaşlarımızda en büyük gördüğüm noksanlık tribüne oynama hastalığı.
Evet.
Ama Halil İbrahim Hocam Neyse evde, dışarıda da öyle. Benim gördüğüm o. Bana abi demek daha sıcak geliyor hocamdan ziyade.
Allah öylesin hocam. Allah öylesin hocam. Allah razı olsun.
Bizim abimiz.
Evet.
Öylesiniz ya. Allah öylesin hocam.
O yüzden abi dediğim zaman daha sıcak geliyor.
Evet.
Nerede? Halil kim bu? Halil İbrahim abi. Bizim abimiz zaten kendisi.
Evet.
Allah razı olsun.
Kendisinden inşallah az önce de bahsettim. Evliya Allah öldükten sonra kınından çıkan kılıç gibi olmuş. Biz de Halil İbrahim hocamı gönderdikten sonra inşallah samimiyetimiz daha çok
Evet.
Oy.
pekişecek, daha çok artacak. Ben şahsım adına çok şey kazandım.
Evet.
Yani bir kazanım elde etmiş diye düşünüyorum kendi açımdan. Çünkü hocamı tanıdım. Bir abi, bir dost elde ettik. Gördüğümüz o bizim. Benim bir buçuk senede gördüğüm o.
Evet.
Ümit ediyorum, niyaz ediyorum Allah'tan. Allah nice nice başarılı görevler yapmayı nasip etsin.
Evet.
Ne kadar anlatırsanız anlatın. Ne kadar ağzınız laf yaparsa yapsın. Yaşamadıktan sonra hiçbir tesiriniz olmaz.
Evet.
Hocam da o hal var. O hali Allah ziyade eylesin inşallah.
Amin.
Evet.
O Bluetooth kablosuz bağlantıyı da koparmasın inşallah.
Amin.
Abi biraz gayret istiyor hocam.
Size de teşekkür ediyorum.
Onu gayret etmezsen kaybolup gidiyor hocam.
Rica ederim hocam. Biz size teşekkür ederiz.
Evet.
İşte hocam.
Evet hocam.
Evet, İsmail Dağına, OR Erken Şevik Abdülhamit Han Camii İmam Hatibi Din Görevlisi.
İsmail hocam.
Hocama ben teşekkür ederim. Öncelikle buradaki yapmış olduğu hayırlı hizmetlerden dolayı Rabbim ondan razı olsun. Kendisini hem bu dünyada hem de ahirette mutlu eylesin.
Evet.
Hocam gerçekten de ismiyle müsemma Halil İbrahim
Evet.
İçersen için ya.
sofrasını bizleri davet etti.
Evet hocam.
Bu ikinci
Halil
Ben çok yani bazen çocuk gibi oldum,
Almanya'da çiğ köfte partisi oldu.
Evet.
kusura bakmayın.
Hocam
Ne lan?
Bu hocam için veda partisi aynı zamanda.
maşallah hiç alımın yok hocam ya. Doğru.
Evet hocam.
Eline koluna sağlık. Arkadaşlarım hocam hakkında güzel şeyler söylediler. Ben hepsine katılıyorum. Hocam gerçekten de yani bizim abimizdi. Benden çok büyük.
Allah razı olsun.
Denizli'nin gelişme camisi.
Hocamın ağzı dualı.
Evet hocam.
Ben buraya hocamın duasını almaya geldim.
Evet.
Allah razı olsun.
İnşallah hocam.
Çünkü kendisi
Denizli'nin gelişme camisi,
Bundan sonra
yolcudur.
sanayi camisi.
inşallah devam edecek.
Evet.
Biz burada 4 yıl burada kalacağız.
Buranın imamı benim asker arkadaşı Helsinki'de, Finlandiya'da şu an.
İnşallah giderken bize hayırlı dualar yapar.
Ya.
İnşallah hocam.
Mevlam Türkiye'ye döndüğünde görev yerinde kendisine hayırlı hizmetler yapmayı daim eylesin.
Şey camisi, organize sanayi camisi.
Amin.
Kendisine Mevlam yardımcı olsun.
Evet.
Çocuklarıyla birlikte, eşiyle birlikte huzurlu bir hayat yaşamasını ben temenni ediyorum.
İnşallah.
İnşallah bundan sonra buraya yine Halil İbrahim Hocam gibi çok saygıdeğer bir hocamız gelir de aynı muhabbeti, aynı ortamı yakalayabiliriz.
İnşallah.
Mevlamızdan duamız budur. Ben hepinize teşekkür ediyorum.
Biz size teşekkür ederiz.
Gelen giden aratırmış ama hocam.
<laughs> Evet.
Aratmasın.
Sana gelen Evet hocam.
<laughs>
Halil İbrahim Hocam iki arada bir derede kaldı.
Evet.
Yani çocuklara kavuşmanın sevinci bizden ayrılmanın üzüntüsü. Ama eğer oturup doğru konuşmak lazım.
Doğru.
Çocuklara kavuşma sevinci biraz da ağır basar.
Aynen.
Evet.
<laughs>
Şimdi hocam geldi bu yeni çocuğunun bu kazasından dolayı da biz gelirken de konuştuk. Tahmin edemiyoruz acısını.
Aynen.
Yaşamak lazım. Allah yaşatmasın.
Amin.
Doğru şey olur yani.
Evet.
Bir de biz belli bir yaştan sonra insanın merhamet duyguları daha çok kalkıyor.
Çok daha fazla.
Aynen.
Eskiden bizim karıya diyordum ki lan karı niye ağlıyorsun sen film izlerken? Lan şimdi göstermeden benim ağlayacağım geliyor yani.
<laughs> Yok.
Evet.
<laughs>
Doğru.
Duygusallaşıyor insan.
Evet.
Tabii.
Hocam bir de ayrı uzakta.
Tabii tabii.
Bereket versin ki teknoloji gelişti.
Hı.
Hemen haber alabiliyor, iletişim kurabiliyor, görüşebiliyor.
Aynen.
Eskiden olsaydı bu telgrafına, mektubuna yani daha zor.
Yani o daha fazla şey olurdu. İnsana koyardı.
Kuşları uçurmaya çalış. Telgrafın telgrafında kuşlar.
Bir ehbabıma dedim ki erkekler ağlamaz derler. Doğru mu dedim de kimseye görünmeden bir ağlar ki hocam dedi.
<laughs> Kimseyi görmeden. O zaman caiz.
Ağlamayan erkek erkek midir diyenler var hocam.
Ee,
<laughs>